O zaman vlog başlasın. Yine olmadı ama videoya devam. Eğer köy yerinde yaşıyorsanız mutlaka <laughs> bu ağaçtan bulundurmak zorundasınız. <laughs> Hem bir yaprağının kilosu elli beş altmış T L hem de bütün et yemeklerine dahi kullandığımız defne ağacı. Devam edelim. Yeşil soğanı organik yemek istiyorsanız <laughs> sen büyüyünce soğan mı olacaksın? <laughs> Evet, bunlar da yeşil soğanlarımız arkadaşlar. Sen büyüyünce soğan mı olacaksın? Seni yaradana kurban olurum. Yaradana, yaradana. Biraz daha devam edeceğiz. Evet, sarma yaptığımız lahanalarımız. Özellikle de kar suyunu yedikleri için, yani kar suyunu çektikleri için muazzam derecede zeytinyağlı sarmayı bundan yapıyoruz. Evet, bu herkesin görür görmez doyduğu o yemeklerin bitkisi pırasa. Pırasayı gören karnı tok oluyor nedense. Ama biz burada çok severiz. Tamamen organik yetiştirdiğimiz için. Ve kıvırcık. Böcek yürü git. Kıvırcığımız mükemmel derecede. Serada bu. Arkadaşlar serada olduğu için yaz kış fark etmiyor bunlarda. Kapalı alanda olduğu için. Özellikle de kış aylarını seviyor bu, bu bitki. Neyse, bizim vlog devam etsin. Bu da büyük ihtimal tohumluk. Tohum düştü. Evet, sizi şimdi bambaşka bir yere götürüyorum. Bu da lahana. Şuna bakar mısınız ya? Ey Allah'ım. Hurma ağacı, kiraz ağacı ve başka size ne gösterebilirim? Vlogda bugün bir tane daha diktiğim bir fide var. Bir saniye. Evet, şimdi bu ağacı ben dikmiştim. Defne ağacı. İki yılda bu kadar uzadı. Bu da defne ağacı. Evet, köy yerindeki yaşam vlog videolarımızda yarın nasip olursa size köy yerindeki hayvanlar adlı bir tane video çekmek istiyorum. Uzun bir video. İşte bizim eşsiz manzaramız burası. Şöyle biraz daha yukarı çıkayım. Vlog videomun sonuna gelmeden sonuna kadar izleyenler beş yüz yetmiş bir yazsın. Sonuna kadar izlediğinizi buradan alacağım. beş yüz yetmiş bir kod.